Başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu like etmeyi unutmayın. Rüyada düğ almak genellikle duygusal bağların, birlikteliklerin veya önemli ilişkilerin sembolik bir yansıması olarak yorumlanabilir. Ancak rüya yorumları, rüya görenin kişisel deneyimlerine ve hislerine bağlı olarak değişebilir. Rüyada düğ almak, genellikle kişinin ilişkilerinde veya duygusal bağlarında bir dönüm noktasına geldiğine işaret edebilir. Düğ sıkı bir şekilde bağlı iki parçanın bir araya gelmesini simgeler ve bu durum, rüya görenin duygusal bir birleşim veya birliktelik arayışını temsil edebilir. Rüyada düğ almak, rüya görenin romantik ilişkilerinde veya aile bağlarında bir karar alma sürecine girdiğini gösterebilir. Düğ, genellikle birlikteliklerin güçlendirilmesi veya daha sıkı bir şekilde bağlanma arzusunu simgeler. Bu rüya aynı zamanda rüya görenin kendi içsel dünyasında denge arayışını ifade edebilir. Düğ almak, duygusal bağların güçlendirilmesi veya geçmişle olan ilişkilerin düzenlenmesi gibi içsel bir uyum arayışının bir göstergesi olabilir. Düğ almak, rüya görenin sosyal ilişkilerinde daha fazla sorumluluk almak veya bağlılık düzeyini artırmak istediğini işaret edebilir. Bu rüya, rüya görenin duygusal zenginlik arayışının bir ifadesi olabilir. Ancak, rüyalar genellikle kişisel yorumlamalara ve rüya görenin özel yaşam bağlamına bağlı olarak değişir.